Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda bir patlıcan yemeği yapacağız. üç tane patlıcanımız var. Biraz domates doğradık. Şöyle biraz kavurmamız var. Et de olabilir. Şöyle soğanımızı kavuruyoruz. Arkasından içerisine patlıcanlarımızı koyacağız. Burada da bir önceki videoda çektiğimiz domates sularından yapıyoruz. Bu domates sularını da arkadaşlar şeylere koymuyoruz. Cam kavanozlara koymuyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyuyoruz. Onu da video arasında buzlukta nasıl dondurduğumuzu göstereyim. Soğanım, soğanlarımız kavruluyor. Şu an patlıcanlarımız da burada doğranıyor. Soğanlar kavrulduktan sonra patlıcanları koyacağız. İçerisine kavurmamızı koyarız. Onları biraz harmanladıktan sonra domatesimizi koyarız. Baharat, tuzumuzu koyarız. Bu şekilde devam ederiz. Biberlerimizi de doğruyoruz. Şimdi soğanlarımız kavruldu. Biberlerimizi koyacağız. Bu şekilde kavurmamızı çıkardık. Soğanlarımız gayet güzel. Şu an kavruldu. Biberlerimizi koyup onunla da biraz daha kavrulurlar. Şu an biberlerimizi ekleyelim. <clears throat> Bu domates domatesi de ara sıra karıştıralım ki dibine yapışmasın. Bir önceki videoda konservesinin nasıl yapıldığını çektik. Aynı işlem. Altında biraz kısayım onun. Şöyle biraz daha domatesler eridiğinde bunun işi bitecek. Ondan sonra ister kavanoza koyun, ister soğutup buzdolabı poşetine koyun. Sonra istediğiniz yemeğin içerisine çıkartıp kullanabilirsiniz. Şu kısımda da bu şekilde bunu poşetlere koyarak direkt buzluğa atacağız. Bunu da yine ileride e, şeylerde kullanabilirsiniz, salatalarda.
Şu an biberlerimiz kavrulsun. Burası da buzdolabına koyduğumuz o kaynattığımız domatesler. Gördüğünüz gibi bunlar burada donduruldu. Lazım olduğunda çıkartıp hazırca hemen kullanılacak. Bunlar da biraz önce gösterdiğimiz o doğradıklarımız. Bunları da dediğim gibi yani ileride salatalı, salata için kullanabiliriz. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Biberlerimiz de kavruldu. Şimdi içerisine patlıcanlarımızı ekleyelim. Patlıcanlarımızı da biraz kavuralım. Bu yemekte birazcık yağ fazla koyun arkadaşlar. Çünkü patlıcanlar yağ hemen çekiyor. Yani bu yemek için bir yarım çay bardağı yağ kullanabilirsiniz. Şimdi bunu karıştıracağım. Videoyu kapatarak karıştıracağım. Çünkü diğer elimle çekiyorum. Bunu karıştıracağım. Ondan sonra kapağımızı kapatacağım. Bu birazcık kavrulsun. O şekilde devam edelim. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Sonra ara ara kapağını açıp kavuracağım. Güzelce patlıcanlarımız da kavrulsun. Şu an bakalım. Patlıcanlarımız evet şu şekilde renkleri değişti. Birazcık daha kavrulsunlar. Hatta onlar kavrulurken biz de şöyle ortasına kavurmamızı yerleştirelim. O da erisin. Kapağımızı da kapatalım. Yine muhteşem bir yemek olacak. Şimdi bakalım. Evet, kavurmalarımız şöyle ayrılmaya başladı. Patlıcanlarımız da güzelce kavruluyor. Kavurmamız eriyinceye kadar patlıcanlarımız biraz daha kavrulacak. Muhteşem bir kıvama gelecek.
Şimdi üzerine örtelim. O sıcağıyla hepsini eritsinler. Üzerini tekrar kapatıyorum. Şu an patlıcanlar kızardı. Etimiz çözüldü ve yemekle bir bütün oldular. Bunun içerisine şöyle pul biberimizi koyalım. Karabiberimizi ekleyelim biraz. Bunlardan dediğim gibi yani karabiberi bir çay kaşığı, pul biberi bir çay kaşığı ya da biraz fazlasını koyabilirsiniz. Tuzumuzu da yine bir buçuk çay kaşığı koyabilirsiniz tuzumuzu da. Şu şekilde tuzumuzu da ekleyelim. Şimdi bunu karıştıracağız. Üzerine domatesimizi ekleyeceğiz. Baharatlarımızı karıştırdım. Şimdi üzerine domatesimizi koyalım. Şöyle domates üzerine güzelce yerleştirelim. Buna bir miktar su ekleyebilirsiniz. Ama su eklerseniz bunun lezzeti birazcık kaçabilir. Bunu bu şekilde domateslerin de birazcık kavrulmasını sağlayacağız. Sonrasında tüketime hazır. Bir bakalım domateslerimiz ne halde. Evet, domateslerimiz şu an patlıcanlara teslim olmuş durumdalar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz kuzu eti? Yani patlıcan sevmiyorum, yemiyorum diyen arkadaşlar gitsinler. Yani birazcık bir avuç kuzu etini alsınlar. Evde öncesinde onu biraz kavursunlar. Öncesinde onu kavurmanız lazım arkadaşlar. Biz bu eti öncesinde kavurduk. Bu eti kavurup bu tarifi uygularsanız yani patlıcan yemeğinden vazgeçemezsiniz gerçekten. Süper bir <clears throat> yemek oldu. Şöyle bakın. Yani lokantalar bu yemeği, her lokanta diyeyim ya, her lokantada bu yemeği bulamazsınız, öyle söyleyeyim. Birazcık kendimi öveyim. Denemek isteyene şimdiden afiyet olsun. Destekleri bekliyoruz.
Yemeğimizin altını da kapatalım. Son olarak yemeğimizin bir tadına da bakalım. Şöyle ekmeğimizi batıralım. Muhteşem bir kokusu var şu an. Evet arkadaşlar. Kesinlikle insanın ağzı sulanıyor. Şunu da koyayım şöyle geri.